Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Stranger videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Scary Stranger arkadaşlar yeni bir güncelleme geldi ve yeni güncellemeyle beraber iki tane bölüm bizlerle beraber oldu. Biz de şimdi bu videomuzda ilk bölümünü geçeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi Full or Get Flood güncellememize giriyoruz. Burada 3 tane görev var arkadaşlar. Bu Dejamo'yu zaten bir önceki videomuzda yapmıştık. Gördüğünüz gibi bu iki tane bölüm bizlerle beraber oldu. Şimdi şu gördüğünüz gibi boğa Scary Stranger'a tekme atıyor. Bakalım gerçekten tekme atacak mı merak ediyorum. Bir sonraki videomuzda son bölümü de geçeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi ama öncelikle bugün bu görevi halledeceğiz. Haydi bakalım. Ana ağlıyor lan. Seni kurtaracağım lan. Seni kurtar... Bak saman yemeğini mi? Bak yemeğini ne yapıyorsun?
Oh, did you think I was going to give it to you that easy? You stupid bull.
He? Aa, sen şimdi bittin. Wait for stranger to drop remote control. Bize ne lazım bakalım arkadaşlar. Scary Stranger'da bu belli oluyordu. Paramız zaten 75. Tornavida, keser, enerji hapı, başka da bir şey yok. Aha.
Time to hit the gym.
Aa, oraya bir tane uzaktan kumanda bıraktı. O uzaktan kumanda da bunun kumandası olabilir. Şuna gidip bir bakalım. Lan boğa! Ağlama lan, kurtaracağım seni, merak etme. Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Merak etme sen. Şimdi bize ne lazımdı?
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Bir tane tornavida, bir tane de keser arkadaşlar. Bunları bulmamız lazım. Şu kapıyı açalım. Bakalım buralarda bir şey var. Yıldızları da alalım. Aha, keseri buldum. Keseri buldum. Aha, tornavida da burada. Tornavida da burada. Tamam. Şimdi şunu bir çaldıralım. Bir tane yıldızımızda ne diyor?
This finds me so much.
Tamam. Aa, bir dakika, ne yazıyordu? Tornavidayla kumandanın içini aç diyor. Ha, tornavidayla kumandanın içini açacağız arkadaşlar. Burada başka bir şey var mı? Yok. Bir dakika, ama o şey neredeydi ki? Aa, beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni bırak. Bırak beni, sal beni, kafanı kırmayayım. Sal beni lan. Sal beni. Şuraya kaçalım, şuraya kaçalım. Hadi yapabilirim bunu. Bırak beni lan.
Show you.
Ah tamam, bıraktı. Şimdi şu balkondan bulup.
Get out of my house.
Abi gene kovalıyor. Hazır buraya gelmişken bari atlayalım. Aha, yıldız. Ver yıldızı. Yıldızı alalım. Şuradan geç. Şu şeye bakalım. Eşya evi gibi bir şey var arkadaşlar. Şuraya bakalım.
From me.
Belki burada bir şey vardır. Aa, oğlum burada da bir şey yok. O hapı bulmamız lazım. O hapı bulmamız lazım. Bakayım şimdi ne diyor? Remote control is placed on the first floor. Bedroom. Aa, birinci katta. Birinci kattaymış arkadaşlar. Tamam, bize yerini söyledi. Yerini söylediğine göre gidip de biz de onu ne yapmak düşer? Almak düşer. Şuradaki yıldızımızı da alalım. Ver şunu bakayım. Hop. Bunu da aldık. Tamam. O şimdi gidip de şeyi almasın. Şu enerjiyi de içelim. Gidip de almasın onu da. Ben şimdi direkt üst kata çıkacağım. Şuradan gir. Geliyorum.
Geliyorum, bir dakika, buraya bakmadım. Aha! Pili de buldum. Ay neydi lan, pil miydi? Yok, bu hap. Hapı da buldum. Enerji hapı. Enerji hapı. Remote control placed first floor bedroom. Yatak odasındaymış arkadaşlar. Yatak odasına gitmemiz lazım acil bir şekilde.
My collection.
Şuradan çık. Dön. Bir dakika. Şurası galiba.
You can't hide.
Burası. Ya bu beni gene nereden gördü ya? Bir dakika bir dakika. Acil saklanmam lazım. Kapıyı kapat. Şuraya girelim. Gir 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 gir.
You're in so much trouble now, boy.
Aa. Burası mı lan? Aa, burada da haptan var.
No one can compete with my collection.
Yok, burası değil. Burası değil. Basic Gym. Bir dakika. Gym'in o taraflarında bir yerde olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Bakayım bir tane daha şey veriyor mu? İpucu yok. Bir tane daha ipucu yok. Şu anda o da gym tarafına gidiyor.
My latest masterpiece.
Bir saniye. Orada değil mi? Aynen orada orada.
Can't hide from me.
Çık git artık buradan ya.
Wait, where'd he go?
Deli manyak. Deli manyak. Gitsene. Ama oyunu öğrendik ama şunun gitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Vallahi yok.
Wait till I get my hands on you, boy.
Nereye gidiyorsun? Aşağı kata gidiyorsun değil mi? Aşağı kata gidiyorsun. Yok ya, aşağı kata gitmedi. Aşağı kata gitmedi. Jim'in olduğu tarafa gitti. Dur lan, ben de çıkacağım şimdi buradan. Şu kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
I need to stay strong in order to bust those little pests.
Tamam. Şuralarda bir yerde bir bakalım. Gerçi burası bir yatak odası değil ama şurası olabilir belki. Yok, burası da değil. Şu karşısı kesin, kesin burası. Kesin burası. Bak kesin burası.
Wish I could pack away every single kid in this neighborhood.
Bakayım. Aha, bulduk arkadaşlar. Tamam, yerini bulduk. Şimdi bir saniye. Kendisi ne tarafta? Şu tornavidayı alalım. Tornavidayla şunu açıyoruz. Aç bakalım. Şimdi ne yapacağız? Bir saniye. Hemen ipucumuzu alalım. Cut the correct wire. Aa, hangisini keseceğiz? Hangisini keseceğiz? Kırmızı ve yeşil var. Kırmızı biraz daha kötü kötü gibidir. Yeşil kes gitsin ya. Kes gitsin. Bir dakika. Make sure the... Bir dakika. Bunu nasıl yapacağız? He, bunu geri kapat ağzını. Çok güzel. Şimdi burası tamam. Burası tamam. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Aşağı. O yukarıya geliyor. Biz de aşağı kaçalım. Şimdi ne yapacağız? Ver bir tane daha görev. Enerji bunları boğanın yemine ekleyeceğiz arkadaşlar. Boğanın yemi nerede ki? Dışarıda mıydı? Burada olabilir. Burada dur, şu gizli yere bakalım.
No one's faster than me.
Gizli yere bakalım. Burada bir şey var mıdır? Bir şey var.
That was a good session.
Yıldız var. Ver yıldızı. Tamam. Aa, bir yıldız daha var. Çok güzel, çok güzel. Ver bir ipucu daha bakayım. Ah be, bir tane daha yıldız bulursak kesinlikle başarabiliriz. O da burada bir yerde vardır ha. Kesin bir tane daha yıldız vardır burada. Burada yok ama. Çıkalım. Şurada olabilir mi?
No one can compete with my collection.
Aa, mutfakta olabilir. Bir saniye, mutfakta olabilir. Var mı burada bir şey? Aha, bulduk arkadaşlar. Tamam. Yemini ekledik, şimdi kaçabilirim. Kaçabilirim. Haydi görüşürüz. <laughs> Scary Stranger'ın işini bitirdim sayılır arkadaşlar.
One of these days, the world will be stupid kid.
Şimdi işi bitti onun ya.
Boğa da orada. Biz de şu üst kata çıkalım. Şu üst kata çıkalım ve boğanın... Anam çıkamadım. Bir dakika çık hop. Bir saniye şu yıldızı da ver bakayım bana. 3 yıldızımız. Lan, neyse alamadık ama olsun. Olsun. Aha boğayı açtı şu anda. Ye bakalım. Ye ye ye. Afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Aha. Sinirlendi. La. Boğadan tekme yiyecek şimdi kesin. Ha boğa kovalıyor. Hop. <laughs> Boğa dövüyor arkadaşlar. Döv onu, döv onu boğa. Oğlum boğa kendine geldi lan. Başardık. Başardık. İşte bu boğa Scary Stranger'ın ağzını burnunu patakladı. Şimdi şu bölümü de oynamayacağım ama kısa animasyonunu bir izleyelim bakalım. Bizi bir sonraki videomuzda neler bekliyormuş çok merak ediyorum. Hemen onu da bir görelim. Hemen onu da bir görelim. Bakalım. Aç bakayım. Aha. Scary Teacher da var. Aha kafes. Kafeste. Kafeste kaldı. Ana bunlara ne oldu lan? Bunlara ne oldu? Oğlum bunlar kimyager oldu. Bak Scary Teacher'da da vardı arkadaşlar bu. Aa, insanı fareye döndürüyorlar. İnsanı fareye döndürüyor. Aa kedi var. Kedinin kılını aldı. Oğlum bu bölümü heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Bu bölümü heyecanla bekliyorum. Bu bölümü de yarın sizlerle beraber oynayıp geçeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan dedikleri sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.